Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. TYT Coğrafya soru çözümümüz devam ediyor. Bu ikinci dersimiz soru çözümü ile ilgili. Bu dersimizde dünyanın şekli ve hareketlerinden ve coğrafi konumdan 8'er tane soru sizlerle paylaşacağım. Yöntemimiz nasıl? Şu şekilde. Ben ekrana soruları bu şekilde getiriyorum arkadaşlar. Siz videoyu durdurarak önce soruyu çözersiniz. Ben seri olarak, seri bir şekilde soruları çözüp devam ediyorum. Siz videoyu durdurarak ne yapabilirsiniz? Daha detaylı inceleyerek daha yavaş çözebilirsiniz soruları. Daha sonra da zaten cevabı görmüş oluyorsunuz. Evet, bir ve ikinci sorumuz ekranda arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneş etrafında döndüğü elips yörüngesine bağlı gerçekleşen özelliklerden değildir? Yani elips yörünge sonuçlarından değildir diyor arkadaşlar. Şubat ayının 28 günden oluşması, gün öte döneminde kuzey yarımkürede sıcaklık ortalamasının yüksek olması, yarımkürelerde mevsim sürelerinin farklı olması, dünyanın güneş etrafındaki dönüş hızının yıl boyunca değişmesi, Eylül ekinoksunun 2 gün gecikme ile gerçekleşmesi. Evet, burada gün öte döneminde kuzey yarımkürede sıcaklık ortalamasının yüksek olması yörünge ile ilgili değil de bu tarihte güneş ışınlarının kuzey yarımküreye daha büyük açıyla gelmesi burada nedendir. Şöyle aşağıdaki şekle baktığımızda gün öte 4 Temmuz, gün beri 3 Ocak tarihi, gün öte döneminde kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor. Bu eksen eğikliğine bağlı. Yani yörüngenin şeklinden demeyelim de eksen eğikliğine bağlı olarak ışınların burada büyük açıyla gelmesi sıcaklığın daha yüksek veya sıcaklık ortalamasının daha fazla olmasına neden oluyor. Dolayısıyla B'yi eksen eğikliği olarak almamız gerekir. İkinci soruyla devam edelim. Yukarıdakilerden kaç tanesi eksen eğikliğine bağlıdır? Mevsimler oluşur, meltem rüzgarlar oluşur. Aynı anda yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Okyanus akıntılarında halkalanma ve sapma oluşur. Bir merkezde gece ve gündüz süreleri yıl boyu değişir. Eksen eğikliği ile ilgili sonuçlar yıl içerisinde meydana gelen değişimlerdir. Ararken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yıllık değişimlere bakacağız. Mevsimlerin oluşması eksen eğikliği, meltem rüzgarlarının oluşması günlük hareket veya eksen hareketi, aynı anda yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması eksen eğikliği, okyanus akıntılarında sapma, günlük hareket veya eksen hareketi, yine bir merkezde gece ve gündüzün yıl içerisinde değişmesi eksen eğikliği. Dolayısıyla 3 tane eksen eğikliği sonucumuz var. Dikkat etmemiz gereken yıllık değişimler, yıl içerisinde meydana gelen değişimler eksen eğikliği sonucudur, yıllık hareket sonucudur. Bu şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Dünya güneş karşısında yukarıdaki konumdayken özelliklerden hangileri doğrudur? Aynı boylamdaki noktalarda güneş aynı anda doğar. Ekvatorda gece gündüz süresi eşittir. Dönencelerde öğle vakti ışınların düşme açısı aynıdır. Güney yarımkürede gündüzler daha uzundur diyor.
Yukarıdaki şekle baktığımızda güneş ışınları ekvatora dik açıyla geliyor ve aydınlanma çemberi kutup noktalarından geçiyor. Dolayısıyla bu tarih ekinoks tarihi, yani 23 Eylül tarihi. Verilen özelliklere baktığımızda aynı boylamdaki noktalarda güneşin aynı anda doğması bu ekinoks tarihlerinde gerçekleşen bir durum. Ekvatorda gece gündüz süresi her zaman eşit. Bu tarihte de eşit olur. Dönencelerde öğle vakti ışınların düşme açısı aynı. Yani ekvatora dik geldiği için Oğlak ve Yengeç dönencesine aynı açıyla gelir. Güney yarımkürede gündüzler daha uzun değil. 21 Mart 23 Eylül'de yani ekinoks tarihlerinde gece ve gündüz eşitliği vardır. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 doğru bu şekil için ama 4'e ulaşamıyoruz. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Türkiye'de 22 Aralık'tan 21 Haziran tarihine kadar gece ve gündüz süreleri ile ilgili hangisi doğrudur? İki kez gece gündüz eşitliği yaşanır. Geceler sürekli kısalır. Gece süresi sürekli uzar. Gündüz sürekli kısalır. Gündüz süresi değişmez. Geceler sürekli kısalır. 21 Aralık'tan 21 Haziran'a doğru, yani 21 Aralık'ta en kısa gündüzü yaşıyoruz. En uzun geceyi yaşıyoruz. Bu tarihten itibaren gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlar. Elips yörüngeden hemen izah edelim şöyle. 21 Aralık Türkiye için en kısa gündüz, en uzun gece. Bu tarihten sonra gündüzler uzamaya, geceler ise kısalmaya başlar. 21 Mart'ta eşitlendi. 12 saat gece, 12 saat gündüz. Gündüzler uzamaya devam etti ve en uzun gündüze geldik 21 Haziran ve en kısa gece. Dolayısıyla 22 Aralık'tan itibaren geceler sürekli kısalacak, gündüzler ise sürekli uzayacak. Bu şekilde ifade edebiliriz. Beşinci sorumuzla devam edelim. Bir gölge boyu grafiği var arkadaşlar. Yukarıda gölge grafiği verilen merkezin enlem derecesi hangisidir şeklinde. Burada grafiğe şöyle bakacağız. 21 Haziran'da en uzun gölge oluşmuş. 21 Aralık'ta ise gölge 0. 21 Aralık'ta gölgenin 0 olduğu yer dönencedir. Yani Oğlak dönencesidir. Oğlak dönencesinde 21 Haziran'da da en uzun gölge oluşur. Oğlak dönencesinin derecesi ise 23-27 güney şeklinde ifade edeceğiz. Burada şu bilgiyi verelim sizlere. Güneş ışınları hangi noktaya ne zaman dik gelir ve gölge hangi tarihlerde sıfır olur dediğimizde 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesine güneş ışınları 90 dereceyle geliyor. Öğle vakti gölge oluşmaz. 21 Mart'ta ekvatora, 21 Haziran'da Yengeç dönencesine ve 23 Eylül'de de ekvatora dik geliyor. Şöyle izah edelim. Dönenceler arasına yılda güneş ışınları iki defa dik düşer ve gölge iki defa sıfır olur. Buradaki noktalarda, dönencelerde ise yılda bir defa sıfır olur. Buna dikkat edelim. Altıncı soruyla devam edelim. Aşağıdaki haritada 5 yer numaralarla gösterilmiş. Buna göre bu noktalarla ilgili hangisi söylenemez diyor.
1 numaralı yerde 21 Aralık'ta gece süresi gündüz süresinden daha uzundur. 2 numaralı yerde 21 Haziran'da gündüz süresi 3 numaralı yerden daha uzundur. 4 numaralı yerde yıl boyunca gece gündüz arasındaki süre farkı diğerlerine göre daha azdır. 5 numaralı yerde 21 Aralık'tan sonra gündüz süreler uzamaya başlar ve 1 numaralı yerde 23 Eylül'de gece gündüz süresi eşittir diyor. Siz daha detaylı tabii videolar durdurarak bakabilirsiniz, sorular çözebilirsiniz arkadaşlar. Burada cevabımız 5 numaralı yerde, yani D'ye bakalım. 5 numaralı yerde, 5 burası. 21 Aralık'tan sonra gündüz süreleri uzamaya başlar. 21 Aralık'tan sonra gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Güney yarımküre olduğu için burada ekvator burası, bu şekilde bakacağız. 1, 2, 3 Kuzey yarımkürede 21 Haziran'da en uzun gündüz. 4 ekvatora yakın olduğu için gece gündüz süre farkı daha azdır yıl boyunca. Buna dikkat ediyoruz. 1, 2 ve 3'te 21 Aralık'ta gündüz süresi daha kısa, gece daha uzundur. Bu şekilde ifade edebiliriz. Bir de şuna dikkat edelim. 21 Haziran tarihinde hep kuzeye doğru gündüz süreler uzayacak ve 21 Aralık'ta da güneye doğru, soru çözerken buna dikkat ediyoruz. 7. sorumuzla devam edelim. Aynı anda yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması etmenlerden hangileriyle açıklanabilir? Aynı anda yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması, dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi, dünya güneş etrafında 23-27 eğik dönmesi, dünyanın şeklinin geoid olması, dünyanın dönüş hızının ekvatordan kutuplara azalması. Evet, burada farklı, aynı anda yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması eksen eğikliği ile ilgili. Dolayısıyla dünya güneş etrafında 23-27 eğik dönmesi eşittir eksen eğikliğini ifade eder. Ve bu durum dünyadaki yıllık değişimlerin nedeni olarak karşımıza çıkıyor. 8. soruyla devam ediyoruz. Gündüz süresi grafiği var bir arkadaşlar ve gündüz süresi grafiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı bulmamız gerekecek. 3 farklı merkez var. K, L ve M. K'ya baktığımızda en uzun gündüz 21 Haziran'da, L'ye baktığımızda sürekli aynı ve M'ye baktığımızda en uzun gündüzü 21 Aralık'ta yaşıyor. Siz detaylı olarak tabii soruyu inceleyerek çözebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken şu. En uzun gündüzü yaşadığı tarihe bakıyoruz. Buradan yarım küreyi buluyoruz. 21 Haziran'da en uzun gündüz yaşıyor ise kuzey yarımküre, yani K kuzey yarımkürede. M merkezine baktığımızda en uzun gündüzü 21 Aralık'ta yaşıyor. Dolayısıyla güney yarımkürede ve L'ye baktığımızda da sürekli gündüzleri aynı olduğu için ekvator üzerinde olarak ifade edebiliriz. K merkezi kuzey kutup dairesi üzerindedir diyor E şıkkı.
Kuzey Kutup Dairesi'nde 21 Haziran'da 24 saat gündüz yaşanır. Burada 16 saat gözüküyor. Bu nedenle E şıkkı yanlış olur. Evet, 9. sorudan itibaren coğrafi konum sorularına bakacağız arkadaşlar. Buradan itibaren 8 tane de coğrafi konum sorularımız var. 9. soru ile devam edelim. Bir koordinat sistemi var. Koordinatları verilen taralı bölge ile ilgili hangisi yanlıştır? Bölge güney yarımkürededir. Bölge başlangıç meridyeninin batısında yer alır. Bölgenin güneyinde dünyanın ekseni etrafındaki dönüş hızı daha azdır. Bölgenin aynı boylam üzerinde kuzey-güney kuş uçumu uzaklığı en fazla 333 kilometredir. Taralı bölgenin doğu-batı arası zaman farkı 12 dakikadır şeklinde şıklarımız var. Burada bölge başlangıç meridyeninin batısında şöyle bakacağız. Derecelere baktığımız zaman bak aşağı doğru, yani güneye doğru arttığı için güney yarımküre. Burada da derecemiz sağa doğru, yani şu şekilde artıyor. Dolayısıyla 0 derecenin doğusunda, doğu yarımkürede ve güney yarımkürede yer alıyor. Başlangıç meridyeninin doğusundadır, batısında değildir. Burada şu bilgiyi hatırlatalım hemen. Böyle sorularda taralı bölgenin örneğin koordinatlarını belirlerken uç noktalar kullanılır bu şekilde. Örneğin bu taralı bölgeyi izah etmek istersek veya şöyle diyelim. Taralı bölgenin koordinatları nedir dediğimizde uç noktaları alacağız bu şekilde. 20-23 doğu meridyenleri ile 40-43 güney paralelleri arasında yer alıyormuş. Bu şekilde koordinatlarını bulabiliyoruz. Böyle soru tarzı çıktığında bu şekilde yapmanız gerekir. Taralı bölgenin koordinatları bu şekilde bulunur. Diğer şıklardaki bazı şeylere de bakmak istersek, örneğin C'de bölgenin güneyinde dünyanın ekseni etrafındaki dönüş hızı daha azdır diyor. Güney yarımküredeydi. Ekvatora yakın olan yerde daha hızlı döner. Dolayısıyla güneyi de çizgisel hız daha azdır. Bölgenin aynı boylam üzerinde kuzey-güney kuş uçumu uzaklığına baktığımız zaman da 40-43 3 tane paralel var. 3 çarpı 111 yaptığımızda 333 kilometre en fazla güney ile kuzey arasındaki mesafe ve taralı bölgenin doğu batı yönündeki zaman farkı da 20-23, 3 tane meridyen farkı var. 3 kere 4 12 şeklinde olur. Bu şekilde diğer şıklarda ifade etmiş olalım. 10. soruya bakalım. Ankara başlangıç meridyenine göre 33 doğu, ekvatora göre 40 kuzeyde yer alıyormuş. Buna göre Ankara'nın başlangıç meridyeni ile zaman farkı ve ekvator uzaklığı hangisi diye sormuşlar. Başlangıç meridyeni ile zaman farkını ne yapacağız? 4 ile çarpacağız. Meridyen farkını bakacağız ve ekvator uzaklığı da 111 ile çarparak bulacağız.
Buradan hemen şöyle izah etmeye çalışalım size. Ankara'ya baktığımız zaman 33 derece doğuda ve 40 derece kuzeydeymiş. Verilen bilgiler bunlar. Başlangıç meridyeni ile zaman farkını bulmak istediğimizde 33 meridyen ile 4 dakikayı çarptım. 132 dakika yaptı. Ankara 40 kuzey paralelinde. Buna göre ekvator uzaklığı da şu şekilde yapacağız. 40 çarpı 111 yani 4440 kilometre olarak bulacağız. İki paralel arası 111 olduğu için bu şekilde bulabiliriz. 11. sorumuza bakalım. Aşağıda 21 Mart tarihinde 3 farklı merkezde aynı anda güneşin konumu verilmiş bu şekilde. Buna göre merkezlerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bunlarla ilgili soru tarzı geliyor. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Üçüncü merkez başlangıç meridyenine daha yakındır. Güneş en erken birinci merkezde doğmuştur. 2 ve 3. merkezler arası 6 saatlik zaman farkı vardır. Bir de öğle vakti yaşanmaktadır. Üçüncü merkez birinci merkezin batısındadır. Önce cevabı görelim bir, sonra da izah edelim. Burada şöyle dikkat edeceğiz, şuna dikkat edeceğiz. Bu sorular çözerken şekilde burası sabah vakti, güneşin doğduğu yer. Devam ettik, öğle vakti ve burası da akşam vakti. Yani bu şekilde hareket edeceğiz. Aynı anda burada öğle vakti yaşanıyor. Bir de bakın akşam, 3'te ise öğle ile sabah arası. Bu nedenle en doğuda yer alan 1. Çünkü güneş batmak üzere. En batıda yer alan öğle vakti olmayan 3'tür. Öğle vakti yaşanan da budur. Burada şuna dikkat edeceğiz. Yani burada herhangi bir meridyen verilmediği için, yani merkezler şu boylamda veya şu meridyende denmediği için başlangıç meridyenine göre nerede olduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle A'yı seçmemiz gerekir. 12. soruyla devam edelim. Meridyenlerle ilgili hangisi yanlıştır? Meridyen arası mesafe kutuplara doğru daralır. 0 derece meridyenin antimeridyenin 90 derece meridyenidir. Ardışık iki meridyen arası 4 dakika. Ekvator üzerinde ardışık iki meridyen arası kuş uçumu 111 kilometre ve meridyen dereceleri doğuya ve batıya doğru artar. Doğrudan meridyen özellikleriyle ilgili bir soru tarzı. Burada 0 derece antimeridyen 180'e tamamlayandır. Karşı zıt meridyendir. Yani örneğin 50 derece doğunun antimeridyeni 180'e tamamladığımızda 130 batı oluyor. Sıfırın antimeridyeni 180'e tamamlayacağız. 180 derece meridyenidir. Bu nedenle burası yanlış. Diğerleri meridyen özellikleriyle ilgili doğru. Meridyenler kutuplarda birleşir ve boyları eşit. 0 derece başlangıç meridyeni karşısı 180 antimeridyenidir. 180 doğu, 180 batı, 360 meridyen ve 0 başlangıç meridyeni olarak ifade edilir. Aradaki mesafe kutuplara doğru daralır.
Ekvator üzerinde 111 kilometredir meridyenler arası ve meridyenler arası zaman farkı da her yerde 4 dakika özelliklerini böylece hatırlatmış olduk. 13 ile devam edelim. Paralel boyları ekvatordan kutuplara doğru kısalırken meridyen boyları her yerde aynıdır. Bunun nedeni hangisinde doğru verilmiştir diyor. Paralellerin boyları kutuplara doğru kısalır. Meridyen boyları eşittir. Bunun nedeni paralel sayısının meridyen sayısından az olması mı? Ekvatorun dünyanın tam ortasında olmasıyla ilgili mi? Dünyanın şeklinin kutuplarda basık, ekvatordan şişkin olmasıyla ilgili mi? Meridyenlerin ekvatoru dik açılarla kesmesi sonucunda gerçekleşen bir durum mu bu? Ve meridyen sayısının 360 olmasıyla ilgili mi diyelim. Burada izah edilen şey dünyanın şekliyle ilgili. Yani dünyanın şeklinden dolayı paralel boyları kutuplara doğru kısalır. Meridyenler ise kutuplarda birleşir. Bu dünyanın küresel şekliyle ilgili. Sorumuzda orada ne diyor? Dünyanın şeklinin kutuplarda basık olması, ekvatordan şişkin olması. Yani dünyanın şeklinin sonucu sonuçta. Bu nedenle C'yi alabiliriz. 14. soru. Türkiye'de yukarıdakilerden kaç tanesi Türkiye'nin mutlak konumunun sonucudur? Yani hangileri Türkiye'nin mutlak konum sonucudur? Aynı anda farklı yörelerde farklı iklim tipleri yaşanır. 6, 7 ve 8. aylarda yaz mevsimi yaşanır Türkiye'de. Akdeniz iklim özellikleri yaşanır. 4 mevsim belirgin olarak yaşanır. Kış mevsimi cephe yağışları görülür. Hangileri veya kaç tanesi Türkiye'nin mutlak konumu ile ilgili? Mutlak konum neydi? Ekvatora başlangıç meridyenine göre konumdu. Bu nedenle evet, bunun cevabına baktığımızda 4 tanesi ne ile ilgiliymiş? Mutlak konumla ilgili. Kış mevsimi cephe yağışı orta kuşakta yer aldığımız için yani mutlak konum. 4 mevsim belirgin yaşanır. Orta kuşakta yer aldığımız için mutlak konum. Akdeniz iklimi, ılıman iklimler orta kuşakta görülür. Mutlak konum. 6, 7 ve 8. aylarda yaz mevsimi yaşamamız, kuzey yarımkürede olmamızla ilgili ekvatorun kuzeyinde olduğumuz için mutlak konum. Aynı anda farklı mevsim ise yani diyelim ki Erzurum'da farklı bir iklim özelliği yaşanırken aynı anda Adana'da farklı, İzmir'de farklı, Rize'de farklı iklim tipinin görülmesi bu özel koşullarla ilgili, yani göreceli konum diyeceğiz. 15. sorudayız. Yukarıda dünya haritası üzerinde yer alan K, L, M ve N noktaları var. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur? Coğrafi konumla ilgili. Burada şu Amerika kıtası bu tarafta, normalde haritalarda hep böyle verilir. Bu tarafa aldık biz. Bu şekilde oluşturduk. 180 derece meridyeni, 0 derece meridyeni ve 80 derece meridyeni ekvator.
Tarih değişikliği en erken N'de gerçekleşir. N merkezi 5. saat diliminde yer alır. L'de güneş K'dan erken doğar. L ve M arasındaki saat farkı 12 saattir. Cevabına baktığımızda 2 ile 4, yani şöyle bir bakalım. Tarih değişikliği en erken N'de gerçekleşir diyor. Tarih değiştirme çizgisi buradan geçiyor. Dolayısıyla tarih değiştirme çizgisinin batısında önce tarih değişiyor. Yani şu kısımda. Bu nedenle N'de daha geç gerçekleşir. Bu yanlış. N merkezi 5. saat diliminde ne yapıyoruz? 180'i 80'i 15'e böleceğiz. Her 15'te bir geçtiği için eksi 5. saat dilimi olduğunu göreceğiz. Batı meridyenler olduğu için burası eksi 5. L'de güneş K'dan erken doğar diyor. Bu yanlış oluyor. Çünkü K'da daha önce doğar. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için K daha doğuda, güneş önce K'da sonra L'de. LM arasına baktığımız zaman 180 meridyen farkı var. Bu da 12 saate tekabül eder. Dolayısıyla 2 ile 4 doğru oluyor. Diğerleri yanlış oluyor. 16. sorumuz, son sorumuz arkadaşlar. Hangisinin izdüşüm alanı daha geniş? Koordinat sistemine bakarak izdüşüm alanını bulmamız gerekecek. Burada paralel ve meridyenlere dikkat edeceğiz. 10, 20, 20, 30 hep farklar aynı. Meridyen farkı da aynı. 5, 5, 5. Zaten aynı meridyenler arasında hepsi. 15, 25. 10, 20, 20, 30, 60, 70, 50, 40 ve 30, 40. İzdüşüm alan düz alan, yani harita alanı gibi düşüneceğiz. Burada şöyle izah edelim size. Meridyenler arası mesafe kutuplara doğru daraldığı için bakın burada meridyenler arası daha geniş olduğu için burada izdüşüm alan, düz alan daha geniştir. Kutuplara doğru gittiğimizde alan daralır. Dolayısıyla izdüşüm alan kutuplarda veya kutuplara yakın yerlerde daha nedir? Dardır. Burada geniş olanı soruyor bize. Ekvatora yakın olan 10-20. Bu daha geniş. Diğerlerine bakalım. 40-50 var örneğin. 60-70 var. Şu da D'de daha dardır. D kutuplara yakın olduğu için izdüşüm alanı daha dardır. Değerlendirmeyi bu şekilde yapmanız gerekiyor. Evet, sorularımız bu şekildeydi. 8 tane dünyanın şekli hareketleri, 8 tane de coğrafi konumdan soru sizlerle paylaştık arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.